Efendim herkese selamlar. Honor 200 ve Honor 200 Pro arasında ne fark var? Hangisi alınır? Bu videoda bu soruların yanıtını vermeye çalışacağım. Öncelikle hemen isterseniz güncel fiyatlarıyla başlayalım. Benim bu videoyu çektiğim an itibariyle Honor 200 modeli 24.000 TL, hepsi burada da sepette düşüyor. Honor 200 Pro ise 33.000 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Yani her iki cihaz arasında 9.000 TL'lik bir fark var. Pro model aldığımızda tabii ki bazı konularda artılar yaşıyoruz. Bu videoda aslında biraz iki telefon arasında kalan insanlara şu yanıtı vermeye çalışacağım. Hani ne fark olduğunu göstereyim. Arada sizin için 9.000 lira fazla bir para verecek kadar önemliyse sizin için o farklar, o 9.000 lirayı verin. Değilse hani ben şahsi olarak ne düşünüyorum onu da söyleyeceğim. Beni bilen biliyor, her zaman böyle daha fiyat performans kafasıyla bakan biri olduğum için ben hani 24.000'lik fiyat içime daha sindiği için düz Honor 200 almanın pek çok kullanıcı için fiyat performans odaklı, bütçe odaklı bakmak noktasında daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki hemen aradaki farklardan başlayalım. İki telefon arasındaki en temel fark işlemci arkadaşlar. O yüzden işlemciyle başlayacağım. Honor 200 modelinde Snapdragon 7 Gen 3 işlemcisi, Honor 200 Pro modelinde ise Snapdragon 8S Gen 3 ki biliyorsunuz 8S Gen 3 baya baya hani bu yılın bence yıldız işlemcisi. Çünkü amiral gemisi performansı gösteriyor ve bu işlemcinin kullanıldığı diğer telefonlara bakarsanız Poco F6 Pro modelinde de bu işlemciyi görmüştük. Daha makul amiral gemisi cihazlara göre ve performansı çok iyi. Peki şimdi bu iki işlemciyi ben önce bir benchmark testlerine soktum, aradaki yüzdesel farkı görebileyim diye. Öncelikle işlemcinin baz performansını ölçen Geekbench yaptım. Burada tek çekirdekte Pro model %36, çoklu çekirdekte ise yine Pro model %39 daha iyi bir performans aldı. Daha çok grafik gücü ve farklı grafik noktalarında telefonun kaç FPS alabildiğini ölçen ve içerisinde bir sürü testi olan GFX Bench'i de yaptım. Burada ekranlarınıza getireceğim. Ekranı durdurarak aradaki FPS farklarını görebilirsiniz çünkü çok fazla test var. Burada dikkatinizi iki tane noktaya vermenizi istiyorum. Bunlardan birincisi yine Pro modelin almış olduğu FPS değerleri gerçekten çok iyi. Ama bir ikincisi, evet arada fark var ama düz model makul FPS'lerde geziyor. Bunu birazdan aslında oyun testinde daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. Aslında grafik noktasında evet Pro kendisini biraz sıyırıyor ama Snapdragon 7 Gen 3'ün olduğu düz modelin de bulunduğu seviye fiyatını düşündüğümüzde gayet iyi. Öte yandan Antutu yaptım. Antutu'da da Pro model yaklaşık %45'lik daha iyi bir sonuç aldı. Yani aslında adının hakkını veriyor birazcık. Bu noktada benim fiyat performans için düz model daha iyi olabilir dememin sebebi şu. Şimdi bir işlemcinin gücünü en iyi oyunlarda anlarsınız arkadaşlar ve Diablo Immortal'da mesela her iki akıllı telefonla da yüksek grafik ayarında 60 FPS oyun oynanabiliyor ve ilginç bir şekilde düz model daha az ısınıyor.
8S Gen 3 olan Pro model bir tık daha fazla ısınıyor. Öte taraftan hani Genshin Impact gibi gerçekten mobil ekosistemin en güçlü oyununu oynamak istiyorsanız orada da şöyle bir durum var. Her iki cihaz da 60 FPS oyunu oynatıyor ama düz modelde bazı ayarlar düşük ve orta olarak seçiliyken Pro modelde bazı ayarları orta ve yüksekte bu FPS'i alabiliyorsunuz. Yani aslında bu aradaki 9000 lira sizin bütçeniz için ne kadar önemli? Böyle Genshin Impact gibi üst düzey oyunları hani ne kadar oynuyorsunuz? O kararı bu noktada düşünerek sizin vermeniz gerekiyor. Ama videonun başında söylediğim gibi hani ben birazcık daha böyle uygun fiyatlı modele kayıyorum ama hani diğer konularda da farklar var. Onları da anlatacağım. Şimdi tasarım tarafında aslında arkadaşlar hemen hemen hiçbir fark yok. Görünümleri zaten birebir aynı. Burada sadece iki model arasında çok küçük 0.7 inç kadar bir fark var. Pro model orada minnak bir boy farkına sahip. Pro modelde IP54 suya ve toza dayanıklılık var, su sıçramalarına karşı. Düz modelde yok. Bence bu seviyedeki iki telefonda da olmalıydı. Honor'un orada hani yanlış yaptığını düşünüyorum ama Pro modeli kendisini bu noktada sıyırmış. Ortak noktaları var. Yani ekranları boyut hariç 0.7 inç hariç birebir aynı. İki cihazda da OLED ekran, yüksek parlaklık, işte yüksek tazeleme hepsi var ve güzel görünüyorlar gerçekten. Burada çerçeve noktasında bence bir tık düz modelin ekran çerçeveleri yan tarafta belli olurken Pro modelde biraz daha tam ekran var. Onun dışında herhangi bir farklılıkları yok. Kameraya baktığımız zaman aslında dışarıdan şöyle baktığınızda diyorsunuz ki ya bu telefonlar birebir aynı kamerayı kullanıyorlar. Aslında pek çok noktadaki özellikleri aynı ama birebir değiller arkadaşlar. Burada Honor 200 Pro'da ana kameranın diyafram değeri hem 0.1 inç daha küçük, yani f1.9 ile f2.0 arasında diyaframları değişiyor ve biliyorsunuz küçük olan ışığı daha iyi alır. Ama 0.1'lik bir fark var. Daha da önemlisi ana kameralarının sensörleri farklı arkadaşlar. Düz Honor 200'de Sony'nin IMX906 sensörü. Pro modelde ise H9000, yani 200 Pro modelinde ise OmniVision'ın OV50H tabanlı H9000 sensörüyle birlikte geliyor. Ben aynı şartlarda olabildiğince aynı kadrajı kullanarak her iki telefonda da farklı farklı fotoğraflar çektim. Videoda kaydettim. Bunları ekranlarınıza zaten getiriyorum. Yine aslında tabii ki burada özellikle detaylarda Pro'nun daha iyi olduğunu görüyoruz ama muazzam da bir fark yok. Orada yine aradaki 9000 lirayı düşünerek hani siz düşünün. Çünkü öyle bir noktaya geldi ki şu anda 9000 bazı insanlar için hani bir şey alırken muazzam bir para. Bazı insanlar için de bu hani enflasyon harcamalarına o kadar alıştık ki ya almışken 9000 daha verilir, 9000 liranın eski değeri mi var ki Kafasıyla da düşünülebiliyor. O yüzden çok net yorum yapamıyorum. Fiyat konuları bayağı Türkiye'de bir sıkıntılı noktaya geldi bence. Bu noktada bu arada kamerada şöyle bir fark var. Önemli bir fark bence. Honor 200 Pro modelinde 4K 60 FPS arka kamerayla video kaydedebiliyoruz. Ama Pro modelde 4K 30 FPS video kaydedebiliyoruz. Video çekmeyi seven biriyseniz düşünmeniz gereken noktalardan biri olabilir. Ön kameraların ana kamerasında, çünkü Pro'da bir tane de 2 megapiksellik derinlik sensörü var. Aslında bir fark yok. Her iki telefonda da ön kamerada 50 megapiksellik ve f2.1 diyafram değeriyle gelen 4K 30 FPS video kaydedebildiğimiz bir kamera var. Pro modelde ekstra hani portre moduyla selfie çekerken arkayı bulanıklaştırmada kullanılan bir derinlik sensörü var. Fiziki olması iyi. Elde ettiğimiz sonuçlarda çok ciddi bir fark görünüyor mu? Bence görünmüyor. Yine kıyaslamalı fotoğrafı ekranlarınıza getirdim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Batarya noktasında iki telefonumuzda da 5200 mAh'lik bir pil kapasitesi var. Aynı bütün inceleme videolarında yaptığım PC Mark batarya testini bu cihazlar için de gerçekleştirdim. Honor 200 modeli daha iyi skor aldı. 2 saat fazla aldı. Totalde 14 saat 4 dakika. Pro modelde 12 saat 37 dakika. Aslında Pro modelin hani genel düşündüğümüzde bir tık daha üstünü alması gerekiyordu. 10 saat orada biliyorsunuz sınır kabul ediyorum ama işte çok yüksek parlaklıklı ekran, hani ben ortada yapıyorum şeyi ama şimdi bir 4000'den geri düşmek var. Bir işte atıyorum 1000 nitlik bir telefon için onun 500'e düşmesi var. Haliyle ne kadar yüksek parlaklıkla bir telefonu test ediyorsam %50 bile olsa maksimum parlaklığı yüksek olduğu için onu da etkiliyor. Burada o biraz devreye girdi bence. İki telefonun da 100 Watt'a kadar bir hızlı şarj desteği var ve kutudan çıkıyor. O güzel. Burada tek fark Pro modelin 66 Watt'a kadar bir kablosuz şarj desteği varken düz modelde kablosuz şarj desteği bulunmuyor. Sadece kablolu olarak şarj edebiliyorsunuz. Zaten ben videonun başında da söyledim. Hani Honor 200 Pro'yu daha önce incelemiştim ve gerçekten hani beğendiğim bir telefon olmuştu ama ben incelerken galiba fiyatı daha belli değildi. Çok fiyat yorum yapamamıştım. Zaten o video hani sponsorlu da bir videoydu. Hani şimdi iki cihazın da fiyatları bir indirime girdi. Umuyorum ki bu indirim kalıcı olacaktır. Fiyat performans açısından Honor 200 daha mantıklı, fiyat performans oranı daha yüksek bir cihaz olarak geliyor. Ama bir yandan da hani kameradaki artılar, işte ekstra suya toza dayanıklılık, işlemci çok daha hani iyi bir noktaya geliyor. Honor 200 kendi adına orada iyi olsa bile falan gibi durumlar da var. Orada işte günün sonunda 9000 TL sizin hayatınızda şu anda harcarken ne kadar önemli bir noktada. Bunun kararını verip almanız gerekiyor. Bütçe odaklı, ya ben daha az harcayayım bu da güzel diyen biriyseniz, daha standart, çok beklentileri bir seviyede olan bir kullanıcıysanız Honor 200'ü, daha uzun vade bakan ve telefondan beklentileri de bir tık daha yüksek olan 9000 lirayı da hani rahat verebilecek bir insansanız da Pro modelini alabilirsiniz. Ben iki cihazı da öneriyorum. Güzel telefonlar. Her zamanki gibi kendi yorumlarınızı da belirtip bu videoya bir like atarsanız bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.